Yeni bir videodan herkese merhabalar. Bugün gerçekten çok önemli bir konuyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere sezon başından bu yana F1 araçları yeni yer etkisi nedeniyle çok fazla dalgalanma yani yunuslama sorunu yaşıyordu ve bu takımların başında Mercedes geliyordu. Önceki yarış olan Azerbaycan Grand Prix'sinde bu konuda FIA tarafında bir hamle yapılması gerektiğini söylemişlerdi ve bu konuda bir gelişme var. Bugün bu videoda detaylı şekilde bu konuya bakacağız. Yine buna benzer F1 içeriklerinden ve gelişmelerinden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın lütfen. Böylelikle yeni gelişmeleri kaçırmamış olursunuz. Aynı zamanda videoya beğeni atarsanız sevinirim. Yorumlar tarafında sizlerin de görüşlerini bekliyorum. Şimdi bu senenin en büyük sorunu dalgalanma sorunu. Bunun sebebini daha öncesinde detaylıca anlatmıştım. Ona da sağ üst taraftaki karttan ulaşabilirsiniz. Şimdi bu konuya çok fazla değinmeyeceğim ama gelen direktif gerçekten sezonun gidişatı açısından çok önemli. FIA bugün yayınladığı direktifte sezonun ilerleyen noktalarında çok farklı değişiklikler olabileceğini de gösteriyor. Yayınlanan direktif nedir derseniz hemen geçelim, çok fazla uzatmaya gerek yok. İlk olarak dalgalanma sınırı azaltılacak. Yani maksimum bir dalgalanma sınırı belirlenecek. Bunun öncesinde iki önlem var. İlk önlem şu: aracın altındaki plakanın hem tasarım hem de aşınma seviyesi konusunda araçlar incelenecek. Hani bu konuda bir incelenme yapılacak. İkinci önlem ise gerçekten en önemli nokta ve bu sadece kısa vadede bir çözüm. İlerleyen dönemlerde ve gelecek sene için bence bu konuda bir kural değişikliği yapılacak. İkinci önlem sadece kısa vadede bir çözüm olacak. Şimdi burada FIA'nın direkt olarak yayınlamış olduğu yazıyı size okuyacağım. Daha sonrasında bunu basit şekilde, basit bir dille anlatacağım özet şeklinde. İlk olarak FIA'nın yayınlamış olduğu direktifte şu şekilde bir metin var. Aracın dikey salınımına göre belirlenen metrik kabul edilebilir dikey ivmelenme seviyesi için nicel bir sınır belirlenecek. Bu metrik için uygulanacak olan matematiksel formül halen daha FIA tarafından analiz ediliyor ve F1 takımları da bu sürece katılabilir. Şimdi bu ne demek? Yani bu ne anlama geliyor derseniz basit bir dille şöyle aktarayım size. Zıplamayı önlemek için zıplamayı yasaklamışlar. Şimdi FIA bu kararla beraber aşırı zıplayan araçlara belirli bir zıplama penceresi belirleyecek ve bu sınırı aşarlarsa araç diskalifiye olacak. Yani Mercedes'in istediği bu değildi. Mercedes ne istedi? Tüm takımlar tabanlarını yükseltsin. Hani aynı seviyede yarışalım ve bu sayede güvenlik sebebiyle dalgalanma sorunu olmasın. Pilotların sağlığı önemli şeklinde bir görüşe sahipti Mercedes. FIA ise belirli bir dalgalanma sınırı belirledi. Hani bunu aşarsanız aracınız diskalifiye olacak. Belirli bir seviyeden daha fazla dalgalanma sorunu yaşayamazsınız. Ve bu da bazı takımlara tabii ki avantaj getirecek. Mesela Red Bull ya da Aston Martin, Alpine ve Alfa Romeo gibi takımlar bu konudan avantajlı çıkacak. Özellikle Red Bull ve Aston Martin'in avantajlı olacağı öngörülüyor. Ferrari tarafında ise Halen daha soru işaretleri var. Hani nedenle etkiler takımı onu bilmiyoruz ama sadece şunu yazmışlar Amus tarafında. Ferrari'nin ayar penceresi tarafında daha geniş bir çerçevesi var şeklinde bir açıklama var Amus tarafında. Hani Ferrari'yi de etkileyebilir ya da etkilemeyebilir. Ferrari biraz daha arada kalan bir araç. Dalgalanma sorunu yaşıyorlardı ama performans konusunda bir eksiklik olmuyordu. Eğer ki bu dalgalanma sınırının üzerinde kalırsa Ferrari ve FIA bunlara derse ki aracınızı yükseltin, işte o zaman performans kaybedecekler ve bu da tabii ki Red Bull'a yardımcı olacaktır. Hani Mercedes'in istediği bu değildi. Onu söyleyebiliriz. Mercedes tüm takımların aynı seviyeye yakın bir şekilde yarışmasını istiyordu. Ve bu kararı FIA kendisi doktor önerileri sonrasında almış. Yani bu güvenlik nedeniyle alınan bir önlem, bir takımın isteği üzerine alınmadı. Önceki yarışta başta Lewis Hamilton olmak üzere sonrasında Ricciardo ve Pierre Gasly gibi isimler şikayetçi olmuştu. Oldukça sıkıntılı bir sürüş vardı çünkü araçta. Hani bunun sonucu sonrasında pilotların hayatı için, sağlığı için FIA bu şekilde bir önlem alacak. FIA yeni direktifle beraber belirli bir zıplama oranı belirleyecek. Her hafta sonu yeni bir limit olacak. 3. antrenman seansı sonrasında bu limit belirlenecek. Eğer ki bir araç çok fazla dalgalanma sorunu yaşarsa aracı yükseltmek zorunda kalacaklar ve doğal olarak yavaşlayacak bu araçlar. Ve bu da tabii ki az önce söylediğim gibi diğer takımlara avantaj sağlayacaktır. Şu anda görünen Red Bull, Aston Martin, Alpine ve Alfa Romeo bu karardan avantajlı çıkacak gibi. Amus'a göre de aynı şekilde söyleniyor. Amus da Alfa Romeo, Aston Martin ve Alpine'in avantajlı olacağını söylüyor. Bu şekilde bir durum söz konusu. Aston Martin yeni güncellenmiş araçla beraber B versiyonuyla aracı sürüş yüksekliğindeki değişikliklere karşı daha dayanıklı hale getirmişti. Artık çok hız kaybetmeden daha yüksek bir sürüş ayarı yapabiliyorlar ve bu da onlara bu direktifte yardımcı olacak. Hani durum bundan ibaret şimdilik. Ve bence bana kalırsa bu değişiklikler seneye bir büyük değişikliğin habercisi. Muhtemelen gelecek sene 2023 senesi için güvenlik önlemleri altında büyük bir değişiklik yapılabilir. İşte mesela örnek veriyorum. Hani biraz zor ama neden olmasın, burası Formula 1. Çünkü her türlü şey olabiliyor. Belki aktif süspansiyon geri dönebilir. Dalgalanma sorununu azaltmak için bunu geri döndürebilirler. Hani belki olası bir çözüm. Böyle bir durum görebiliriz veya tekrar hidrolik süspansiyonlar 2021'deki sisteme geri dönüşte görülebilir. Hani bunlar tamamen benim şu anda aklıma gelen çözümler. Tabii ki FIA ve F1 takımları çok daha iyi çözümlere sahip olacaktır. Hani mühendis olmadığım için şu anda aklıma gelenler bunlar. Hani büyük olasılıkla gelecek sene kural değişimi gelebilir. Bu dalgalanma sorununu azaltmak adına. Kısaca belirli bir dalgalanma seviyesi olacak her hafta sonu.
Eğer ki bir takım bu seviyeyi aşarsa FIA diyecek ki aracın tabanını yükseltin. Sonrasında araç performans kaybedecek ama dalgalanma sorunu yaşamayacağı için güvenlik önlemi alınmış olacak. Mesela Bakü'de bu konuda Mercedes pilotu Hamilton o kadar çok fazla sorun yaşadı ki artık belini hissetmemeye başlamıştı. Koltuğun soğuk olduğunu söylemişti. Aslında Mercedes pek istediğini alamadı bu teknik direktifle beraber. Bu teknik direktifin uygulamaya geçme tarihi ise Kanada Grand Prix'si değil. Hani bu önümüzdeki hafta olmayacak. Muhtemelen Britanya Grand Prix'si ile beraber bir değişiklik göreceğiz bu konuda. Evet, bu şekilde bu önemli konuyu da geride bırakmış bulunuyoruz. Hızlı bir şekilde tüm detayları aktarmaya çalıştım. Umuyorum ki hatam yoktur. Elimden geldiğince detaylı şekilde konuya bakmaya çalıştık. Umuyorum ki yeterli seviyede açıklayıcı olmuştur. Yine dediğim gibi buna benzer içeriklerden ve F1 22 gelişmelerinden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Videoya beğeni atarsanız sevinirim. Yorumlar tarafında sizlerin de bu konuyla ilgili görüşlerini bekliyorum. Beni Twitter ve Instagram hesabımdan takip etmeyi de unutmayın. F1 gelişmelerini daha hızlı şekilde görebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.